P U B G Mobile evet daha çok keyif veriyor. Belki oynarız onu ileride, ben size söyleyeyim. C S'de oynarız. C S zaten oynadık bir kere. Daha iyi olacağız yani. LoL'da rankım D iki, aim'e güveniyorum ama şöyle bir durum söz konusu. Ekipman değiştirdiğimiz için arkadaşlar buna bir alışma süreci var. Ben şu an LoL'ü bile düzgün oynayamıyorum, öyle söyleyeyim size. LoL'ü bile düzgün oynayamadığım için hani bir ekipmana alışma süresi yaşanacak. Alışınca canavar olacağız. Yani biraz bir alışma süresi var. bir iki ay, anladınız mı? Bir ekipmanlarımıza, oyumuza, buyumuza alışacağız. Ping olmasa C S'yi alırdık dün. Ben size söyleyeyim. Net alırdık. Çünkü açılmıştık artık. Windows'umuz kaç oldu? O bu seri değil. yetmişe altı mı ne gidiyoruz? C S ikide Faceit. Yani o konuya da anlam veremiyorum bu arada. Yani ben neden daha güzel bir şekilde o oyunu oynamak için üçüncü parti bir şeyle oyuna girmem lazım ki? Neden yapamıyorlar? Veya hadi yapamıyorsunuz. Onlara verin olayı. Onlar yönetsin. E, olmuyordur. Onlar bak G T A ne yaptı? R P serverlarını işe aldı. five M'i cartı curtu G T A altı için mesela. Niye? Güzel yaptılar çünkü. Bunlara verin o zaman. İkinci smite'ı niye attım? Top'a gank atacağım arkadaşlar erkenden. Pushladı şu an. Ben bir gideyim diyecektim de gidemedik ya. Gelme diyor, ping atıyor. Tamam gelmem. Bizim mid de gelsin diyeceğim. Hiç uğraşmayacağım. Dümdüz bot scout'la gidiyorum ben. Dün de Arda ile oyun oynayacaktık. Adamın interneti gitti. Elektriği gitti hatta. Ne interneti. Hiçbir şey yapamadık. Aynen böyle. Aa, bizim beş kilo almamız lazım ölmeden. Görevimiz var. Nasıl alacağız? Şunu alacağım ya. Q bir dönsün de üşendim oraya yürümeye. Kanka. Baba çok kaşınıyoruz.
Ama kimseyi de öldürtmedik ya şurada. Yorum yapmayacağım. Bir de oyun bulalım biraz arkadaşlar ya. Böyle hikayesi saracak, sohbet edebileceğimiz bir şeyler bulalım da oynayalım, alalım onlara. Aa, biri var lan bizim ormanda. Akali ben gelemiyorum sana. Harbi gelemiyorum. Yani bunun top lane gelecek. Bu seninle benlik bir şey değil. Çocuk kalkacak gelecek. Oyna bunu, oyna, bir şey olmaz. Çok iyi. Ne oluyor lan? Ne oldu orada? Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir, hızlı ve klientin çok altında fiyatlara R P'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle hızlıca gösteriyorum fiyatlara bakmak isteyenler olursa. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız da buradan West'e tıklayıp i'ye tıklayıp oradan da R P alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de sizin için sürekli çekiliş açıyorlar. Bittikçe yenisini açıyorlar bu arada, haberiniz olsun. Mutlaka bu çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede R P kazanabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşarsanız da canlı destek burada. Video devam ediyor. Tüm ormanımız var da. At inseyi canlıyla çok iyisin. Bunu keseceğiz ya. Bunun buradan çıkışı kalmadı artık. Aa, inceden kaçtı. Janna'ya W spamladık. Tamam. Kaç kaç topuk. Zor. Atamadım W çocuğa. Ay, kurtarayım Tapa gitmeyeyim, bota mota bir yere gideyim. Benim Eray'ın deyimiyle yarık gök gürültüsü almam lazım arkadaşlar.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Oo.
Ezip geçiyor.
Güzel. Ne oluyor lan? Bir şey gidiyor. Hmm.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aa!
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. İkide iki. Buraya kadar.
Çok iyi denedik de çok da çaresizdik.
Seriye bağladı.
Ultiye alırken bak ultiye alırken fark ettiniz mi? Hasar vurdu bize. yüz mü yüz elli mi ne vurdu? Bir şey vurdu. Vurmasaydı biz bunu keserdik bence. Ama olayı o galiba yani çarın. Bug falan olduğunu sanmıyorum. Yani vurması gerekmiştir, vurmuştur.
Bir rakip katledildi.
Old Wolf çok teşekkürler donate'in için. Eyvallah. Ben bu işi çözeceğim.
İkide iki.
Bizim gerçekten bir ekrana daha ihtiyacımız mevcut.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Oo.
İkide iki. Üçte üç.
Takım oyunu. Harbi takım oyunu. League of Legends takım oyunu.
Tak. Abi. Tamam, bırakın beni, bırakın. Bırakın lan beni.
Bir rakibi katledildi.
Enerjim bitti.
Buraya kadar.
Oo. Gürbüz geldi arkadan.
Rakip ikiledi.
Akali içeride şu an arkadaşlar. Buraya bir yardımımsı bir şeyler lazım ya. Eyvallah Cleaver. Ne oldu?
Seriye bağlı.
Tak kır.
Bir rakibi katlettin.
Takip. Oo.
Bir rakip katledildi.
Çık lan.
Takımından biri katledildi. İkide iki.
Hepimiz bir can kazanmışız. Ben bu can.
Katliam.
G G. R D R gelebilir bu arada. R D R gelmez diyen ilk aydır arkadaşlar. R D R gayet de gelebilir. Çünkü çok istendi. Oğlum Yasuo'yu da hoplatmak da amacım.
Bir rakibi katlettin.
Hoplatamadım Yasuo'yu. Yoksa çok havalı olacaktı. Ye lan. Ah bir yeseydin şunu. Tamam kanka.
Baba salın, çok zorlamayın. Keyfimize bakalım.
Kulen yerle bir oldu.
Aman. Arkadaşlar bir şeyler geldi ama şu an okuyamıyorum. Lütfen kusura bakmayın, tamam mı?
Durdurulamıyor. Buraya kadar.
Bunun flash'ı yok. Önce sen bir öl.
Seriye bağladı.
Sonra seni halledeceğiz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kaçamayacaksın, kaçamayacaksın. Denemeyeceksin. Hiç denemiyorsun dostum. İzle. Oy! Tutmuş lan! Ulan tutmuş. Tutmuş ya.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hiç beklemiyordum ya.
Tamamen
Onunla savaşırız kanka biz.
seriye bağladı. Durdurulamıyor.
Yani hayırdır. Tertemiz bir Lee Sin game. Play ye bunu yemede. Evet, Epic indirmedim. Epic indirmedim daha. Onu indirmem gerekiyor, farkındayım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Orada ne vuruyoruz ya şu an?
Ezip geçiyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ah keşke onu da yeseydim. Epic de indirmem lazım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Tandırık.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Takımın arasına Mordekaiser fırlattım arkadaşlar ama oyun bitiyor diye şımarıklıktan yani. G G V P.